Merhaba değerli dostum. Seninle bu videomuzda kabulü konuşacağız. Kabul, hayatın değiştirilemeyen durumlarına karşı adapte olma durumudur. Hazırsan başlayalım. İnsanoğlu geçmişten bugüne kadar hayatın içinde çok büyük olaylar yaşamıştır. Aslında geçmiş döneme baktığımızda büyük büyük sorunlarla insanın bugüne kadar devam edebildiğini görüyoruz. Peki bu devam etmemizi sağlayan mekanizma nedir? Kabul. Kabul insanın uyum sağlayabilme sanatıdır. Kabul acıdan değişime doğru açılan bir yolculuktur. Hayat bize her zaman değiştirilebilir şeyler sunmaz. Bazı durumlarda hayatın içinde değiştirilemez durumlarla karşı karşıya kalırız. Evet, kabul bu değiştirilemez durumlara hayatımızda yer açmak durumundur. Burada bir acı vardır. Bu acıyı kabul etmektir. Acıyı kabul etmezsek ne olur? Acı ızdıraba döner. Yani bizim yapacağımız kabulde acıyı kabul ederek ızdıraba dönmesini engellemektir. Evet, şimdi değerli dostum, insanın bir olmasını arzuladığı bir de sahip olduğu vardır. Olmasını arzuladığı ile sahip olduğu arasında ne kadar fazla bir mesafe varsa bu durum beklenti açığı dediğimiz bir durumun oluşmasını sağlar. Yani benim olmasını istediğim bambaşka bir şey, sahip olduğum bambaşka bir şey. Evet, bizim burada yapacağımız, eğer olmasını istediğimize gidebiliyorsak bunun için çaba harcamak. Ama bazı durumlarda bunu yapmak mümkün olmayacaktır. Örneğin ölüm gibi. Bizim için çok değerli birini kaybettik. Bu kişiyi kaybettiğimiz zaman içimizde büyük bir acı olacaktır. Sahip olduğumuz ne? Onu kaybetmiş olmak. Aslında olmasını arzuladığımız ne? Hayatımızda olmasına devam etmesi. Biz bu konuyu, yani bir yakınımızı, bir tanıdığımızı, birini kaybettiğimizde olmasını istediğimiz seviyeye getirme durumuna sahip değiliz. Böyle bir durumda bu olayı kabul etmezsek bu bizi ciddi manada depresif bir duygunun içine sokabilir. Aslında yaşadığımız bugün depresyonun e, ya da kaygı bozukluklarının birçoğunun altında yatan mekanizma kabul yoksunluğudur. Evet, bir yakınımızı kaybettiğimizde canımız çok yanacaktır. Ama bunu değiştirebilecek herhangi bir sistemimiz olmadığı için buna uyum sağlamak, hayatı bu gerçekle yürümeye devam etmek. Canımızın acımasını yok etmeye çalışmak yerine bu acıyı bu sürecin normal bir kavramı olarak görüp bu acıya hayatımıza yer açmak. Olumsuz davranışlardan kurtulmak için yaptığımız o acıdan kaçmak için yaptığımız davranışlar bir süre sonra bu olumsuz şeyleri çağrıştırabileceği için aslında doğru bir durum değildir. Yapacağımız şey değiştirilemez durumlarla hayatı yaşamaya devam etmektir. Kabul aslında tam olarak bunu sağlayan, insanın hayatta kalmasını sağlayan bir mekanizmadır.
Peki kabul etmezsek ne olur? Öncelikle herkesin hayatında bir problem vardır. Yani hiçbir depresyonu olmayan, dışarıdan baktığınızda iyi görünen ve belki de gerçekten hayatı iyi olan insanların bile hayatın içinde sorunları vardır. Eğer bir insanı depresyona sokmak istiyorsak yapacağımız şey hayatında yoluna gitmeyen durumları sürekli olarak düşünmesini sağlayıp bunları sadece kendi başına geliyormuş gibi değerlendirerek bu olaya takmasını sağlamak ve kendini içine kapatmasını sağlamaktır. Eğer insanın yaşadığı olayı kafaya takmasını ve doğal olarak ardından kendini içine kapatmasını sağlarsak o insanı depresyona sokabiliriz. Depresif bir insanı depresif durumdan çıkarmak için oradaki olmasını istemediğimiz durumlara hayatımıza yer açarak hayatı olması gerektiği gibi yaşamaya devam ederek sürdürmek depresif bir insanın depresyondan çıkmasına yardımcı olacaktır. Değerli dostum, kabul acıyı hayatın içinde yaşayabilme ve bununla devam edebilme sanatıdır dedik başlangıçta. Bunu uyguladığın zaman hayatının daha rahat ve daha kolay olmaya başladığını göreceksin. Bu videomuzda sizinle beraber kabul işledik. Videoyu beğenmenizi dilerim. İyi günler.